Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda Barding İrman. Bugün karşınızda Yone support olarak buradayım. Gerçekten çok zorlandım. 3 gündür deniyorum Yone'yi almayı. Gerçi ilk videoda, ilk çektiğim videoda almıştım fakat görüntü saçma bir şekilde pikselli çıktı. PB ayarlarını yapmadığım için oyun ayarlarını, PB başka bir serverda olduğu için. İkinci videomda ses çok fazla gürültülü gelmiş oyunda. Normalde yayıncı olduğum için yayında feedback alıyorum genelde. Ses yüksek gelmiş abi, alçak gelmiş abi, sesi aç, sesi kıs diye. Burada herhangi bir feedback alamadığı için çok da heyecanlandım. Yone support kaldı bana. Normalde mümkün değil kalması. Çünkü lobiye bir giriyorsunuz abi, 5 kişi aynı anda Yone gösteriyor. Yani mümkünatı yok. Özellikle bu hero'da yok bakın. Yani Lilia Millia piklerdiniz PB'de ama Yone çok insanları hype'landıran bir şampiyon olduğu için imkansıza çok yakın arkadaşlar. Çok güzel plays yaptığım bir video vardı çektiğim. Aslında onu koyacaktım ama ses çok fazla yüksek çıktığı için, oyun sesi çok yüksek çıktığı için onu koyamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi Yone support hakkında, Yone support olur mu olmaz mı hakkında bazı şeyler söyleyeceğim size. Şimdi Doran'ın kılıcı başlamak saçma. Tabii ki support oynuyoruz. Hayalet orak girebiliriz. Rakip takımın damage vurduğumuz için. Ama onun dışında çelik omuzlukla beraber yadigar kalkan etkisiyle güzel güzel farm kasabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir yürüyelim. Yanımızda Caitlyn var. Şimdi arkadaşlar şu görüntüye bir kere bir bakın. Şu görüntünün bir asiline bir kere bir bakın. Şu asilliğe. Asilliğe bir bakın abi. CTRL 3. Bayağı iyi. Bayağı iyi abi. Bayağı iyi. Base animasyona bakalım abi. Base animasyona bakalım. Çok iyi bu arada ya. Gerçekten. Aha. Ne yapıyorsun be kardeş? Dur. İlk damage'ı da Yone ile yemezsin kardeş. Abi skill'lerinden bahsedeceğim. Önce pasifini okuyayım abi size. Pasifi Yone iki kılıç kullanır. Yaptığı her ikinci saldırı %50 büyü hasar verir. İkinci kılıcıyla vuruyor büyük ihtimal. Yone'nin kritik vuruş ihtimali 2'ye katlanır. Ama kritik vuruşları %10 daha az hasar verir. Aynı Yasuo'nun pasifi gibi arkadaşlar.
Bazen birini kurtarmak
Sadece büyü hasarı verme özelliği var. W'su arkadaşlar Fiddlesticks gibi. Böyle bir şey atıyor. Çok fazla ping var bu arada. PB'de oynuyorum. 2 Q alınca arkadaşlar Yasuo gibi böyle hortum gibi bir şey atıyorsunuz. Bakın duvardan geçiyor muydu bu? Geçiyormuş. Evet abi. Yasuo gibi böyle hortumunuzu ileriye doğru atıyorsunuz. Q'su Yasuo gibi iki kere stackleniyor. İkinci aktifi devreye giriyor. Rakiplere Caitlyn gel de bir yadigar kazanalım kardeş. Şöyle pot basalım. Biraz riskli, yakıncıl şampiyon olduğumuz için iki tane uzakçıl şampiyon var. Dayak yememiz gayet normal. Fakat içeriye girdiğimizde her şey çok daha başka olacak.
her yer mahvoldu.
Daha önce oynadım. Söylediğim gibi arkadaşlar çok güzel plays'ler yapılabiliyor. İçeri girip çıkabiliyorsunuz. Hareketler yapabiliyorsunuz. Plays'ler yapabiliyorsunuz.
Draven az vur be kardeş. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu göstereyim. Allah. Ölmedim herhalde. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Riskli bir harekette. Bu arada rünlerimden bahsedeyim arkadaşlar. Buzul takviyesi girdim. Yakıncı bir şampiyon olduğum için ve mobil bir şampiyon olduğum için karşı rakiplere yaklaşıp düz vuruş atıp adamları kanserlemek, düz vuruşlarımla adamları slowlamak istiyorum. W'su arkadaşlar şu şekilde bir koni şeklinde vuruyor. Yone kılıcını ileri savurarak 5 artı rakiplerin azami canlarının %6 kadarına eş büyü hasarı veriyor. Fiziksel hasar veriyor. %6 kadarına eşdeğer büyü hasar veriyor. Eğer yetenek isabet ederse Yone 1.5 saniyeliğine 43 kalkan kazanıyor şu anda. Daha fazla rakibi tutturursak W daha fazla kalkan kazanıyoruz. Geri döndük. Abi W'muz gelmeden çok agresif oynayamayız diye düşünüyorum. Alamıyorduk hepsini, o yüzden aldım. Bu arada. Bir hasar vurduk abi. Geri çıkabiliriz şimdi. Flash atacak büyük ihtimal. Çok vuruyorsun be Draven. Base atalım abi. Base atalım. Agresif itemlar çıkasım var fakat karşımda çok güçlü rakipler var. O yüzden zırh çıkacağım ve ayakkabı çıkacağım yaklaşmak için. E'mizden bahsedelim. E'mizden bahsedelim. Arkadaşlar E'miz Yone 5 saniyeliğine ruh biçimine bürünerek bedenini bu süre boyunca geride bırakır ve zamanla artan %10 hareket hızı kazanır. Ruh biçimi sona erdiğinde Yone hızla bedenine geri döner ve bu sırada şampiyonlara verdiği hasarın %25 kadarını tekrar verir diyor. Bu yetenek ruh biçimindeyken yeniden kullanılabilir diyor. Yani adama vurduk vurduk vurduk. Geri dönerken %25 kadarını tekrar geri veriyoruz abi rakibe. Böyle bir özelliği var. Ve fazla minyon var. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Caitlyn sen ölüyorsun kanka. Sen ne yapıyorsun? İki tane uzakçı şampiyon var. Çok değişik pickler var tabii şu an. Ezreal'la Draven. Yeni şampiyon olduğum için de bana vurmayı çok istiyorlar. Biraz agresif oynuyorlar falan bakın. Sürekli Q deniyorlar falan filan. Ama çok zor bu ikiliye karşı oynamak bu arada. Q'su aynı Yasuo'nun Q'su gibi arkadaşlar. İki kere attığınız zaman ikinci pasifi devreye giriyor. Böyle base atalım. Yani pot alalım, mecburuz. Şu anda ADC'miz çok iyi oynayamıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, elimden geleni yapıyorum. Dayak yesem bile geri çıkıyorum. Kaçmayı biliyorum. Daha flash'ımı bile harcamadım. Ama ADC'miz biraz değişik oynuyor. Bir de server tabii pinkli. O yüzden de herkes kendi oyununu sergileyemeyebiliyor. Tabii burada amacımız Yone'yle gidip herkese tek atmak değil. Skill'leri göstermek. Support olur mu olmaz mı? Ufak da olsa bir bilgi vermek size. Yeni sezona hazırlanırken Yone neler yapar, neler yapamaz, bunları görmek abi.
Riskli bir hareket yapmak istiyorum. Çok burst deniyorum. Ama Q'yu da kaçırmazsın be kardeş. Biraz daha vurdu. %25 kadarını geri aldı rakip. Lan damage yeme. Böyle kaşınırsan kardeş aklını alırlar. Şimdi mid'e bir gank gidelim abi. Bir roam özelliklerine bakalım. Roam atmadan önce E atalım. Sonra kötü pozisyonda kalırsak geri çıkarız falan filan. Deneyelim bakalım öyle şeyler. Bakalım neler oluyor. Yone bunları başarabiliyor mu? Yapabiliyor mu? Bunları görelim. İleriye level 6 fakat ben bunu arkadan girip bir şeyler yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Tamam, kaçtı benden. Geri çıktık. Bu arada E animasyonu çok zevkli, çok tatlı. Yani bu mekanik gerçekten oyunu değiştirebilir. Bir Ekko'nun ultisi gibi düşünün arkadaşlar. İnanılmaz bir yetenek. Ben şimdi slow atıyorum iyisine. Hadi artık. Çok iyi. Abi hasar katkısı çok fazla support oynarken. Onu söyleyeyim. Lan öldük. Kronometremiz vardı. Basamadık abi. Arkadaşlar çekiliş yüzünden şu anda Streamlabs'ten kayıt alıyorum. İnsanlar takip ediyor beni. Çok sağ olun, sizler takip ediyorsunuz. Bu yüzden de bildirimler geliyor. Arada bir dikkatim dağılıyor. Sıkıntı yok. Gerçekten çok kötü bir ADC'nin yanındayım şu anda. Çok şanssız şeyler yaşandı. Daha önceki videolar gerçekten çok güzeldi. Çok güzel plays'ler yapmıştım. Miss Fortune'da çok iyi anlaşmıştım. Hani Yone'nin tam supportluğunu gösterebilecek hareketler yapmıştım. Fakat şu anda Caitlyn'le o şekilde anlaşamadık. Flash attı. Ultimiz çok güçlü bu arada. Bunu söyleyelim. Riskli bir hareket deneyeceğim arkadaşlar. Riskli bir hareket denemek istiyorum. Geri döndüm. Sıkıntı yok. Evet. Çekiliş tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bu arada çekilişi unutmayalım. Çekilişi unutmayalım arkadaşlar. İnanılmaz bir çekiliş geliyor. Kazanan kişiye Discord kanalıma alıyorum kazanan kişiyi. Ve Discord kanalımda birebir arkadaşlar. Birebir onun tişörtünü tasarlıyoruz. Yani bence bu imkanı kimse daha önce kimseye vermedi. Ama Barding Games'te olmayacak bir şey yok arkadaşlar. Kendi istediğiniz tişörtü tasarlıyorsunuz ve ondan sonra ben size ona hediye ediyorum abi. Çekilişi kazanıyorsunuz. Atıyorum Ahmet diye bir kardeşimiz kazandı. Ahmet kardeşimiz geliyor. Benim Discord'uma benimle birebir bir şekilde Discord'da kendi tişörtünü tasarlıyor. Ben ona ekran paylaşımı açıyorum. Kendi tişörtünü tasarladıktan sonra abi o tişörtü ona hediye ediyorum. Bu inanılmaz bir özellik bence. İnanılmaz bir çekiliş. Vurma bir daha. Ölür müyüm? Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Support oynayacağım için bir de gerçekten çok zorlandığım için diğerlerine karşı can item'ı alacağım abi. En azından ölmeyelim, skill'leri gösterelim. Zaten diğer videonun diğer kesitlerinde ne kadar vurduğumu görebilirsiniz AD itemlarla. En azından bu videoda da bu şekilde tank itemlarla neler yapabildiğimizi görün arkadaşlar. Lee Sin orada biraz kaşınıyor mu? Uyuştu. Evet. Lee Sin ölecek mi? Orada kovalayacak mı onu bilemiyorum. Bir bakalım. Bakalım bakalım Lee Sin kardeş. Neler yapıyorsun, neler yapmıyorsun. Bir anda gelirim abi. Mesela çıktım. Vurdum buna. Burada adam var. Kestim. Hop geri döndüm abi. Çok güzel mekanik. Çok güzel mekanik. Üzerinde dev kemeri var. Gayet çeyrek canlı bir hero'yu. Bu arada yarı canlı olsa diye de kesmiştim. Tutuştumla beraber çok rahat eritebiliyorum abi. Ki kritik itemları olduğuna ne olur düşünün. Zaten videonun başında izlediniz. Mükemmel bir hero. Denenmesi gereken, oynanması gereken, support rolünde de bence kesinlikle iş yapabilen bir şampiyon. Onu da size şöyle belirteyim. Q'su biraz değişik geldi. Yasuo gibi değil. Hani Yasuo ile birebir ama çok benziyor ama yani neredeyse aynısı diyebileceğimiz kadar çok benziyor. Bir tık daha kısa gibi geldi bana sanki. Bak. Yasuo kasmış mı orada? 3, 3, 1 gidiyor. Hadi artık gel. Hadi baba kes şunu. Yes. Az olsa bir şeyler yaptık abi. Allah, E bastım yanlışlıkla. My bad. What the fuck? <laughs> Ha, bu hero'yu bilmedikleri için bu arada. Hero'yu bilseler bunu yapmazlar abi. Ya, sayılmaz diyebiliriz buna. Güzel oynadık, güzel oynadık. Bilseydin kardeşim hero'yu. Allah Allah. Bak şu an beni izleyenler biliyor abi videoyu. Ultimiz bu arada adama tutmasa bile ultimizi okumadık. Kullandık gördünüz. Fakat bir kere okumak istiyorum abi. Şöyle Yone bir hat üstündeki tüm şampiyonlara 100 artı 32 fiziksel hasar ve 100 artı 32 büyü hasar vererek isabet alan son şampiyonun arkasına belirir. Ve diğer rakipleri havaya savurarak kendisine doğru çeker diyor. Ultimiz tutmasa bile bu arada, bunu yapmasak bile, hani bu etki olmasa bile mesafe kapatmak için bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela şimdi Lee Sin geliyor buradan. Birine Q atacak. Q ile dönerken Hop tuttuk abi, kestik mesela. Geldik. E'mizi açtık. Kule altı gireceğim büyük ihtimal ben buna şimdi. Hop geri döndüm. Bu arada ananı avradına. Evet, okey abi. Olabilir, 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 olabilir. Tankı çıkacağız. Tank bir şekilde ultimizi çok güzel vurabileceğiz arkadaşlar. İnanılmaz olacak. Ben bu şampiyona bayıldım. Oynaması, mekanikleri inanılmaz sağlam. Support kesinlikle oynanır. Support kesinlikle oynanır. Çünkü düz vuruşları hem skill'leri hem AP hem de AD vuruyor arkadaşlar. AD ile güçlense bile büyü hasarı verebiliyor. Skill'ler öyle bir özellik var biliyorsunuz. AD ile güçlense bile skill'ler AP hasarı vurabiliyor. Yani büyü hasarı vurabiliyor. Ne kadar AP çıkarsanız o kadar fazla vurmuyor. Ama büyü hasarı da veriyor arkadaşlar ultimiz. Şöyle göstereyim. Bak vurayım ya. Abi ölmeyelim. Ya abi Draven çok vuruyor bu arada. 7-0-2 gidiyor abi. Yoğumusu var falan filan. Zırhımız, mırhımız, canımız, hiçbir şeyimiz ona işlemiyor şu anda. Ama sıkıntı yok abi. Halledeceğiz bir şekilde. Lilia güzel oynadı. Lilia kardeşimiz. Oyna baba, oyna baba. Kes onu da. Hadi bakayım. Bu arada Draven %100 onu ittirip düz düz yapsa kesin keserdi ha. Abi şimdi telekomuzumuz bitmedi ama tarayıcımızı alalım abi. Support'umuza devam edelim. Öyle sapık gibi bir sürü item çıkmayalım. Görelim bakalım gerçekten support oynadığımızda neler oluyor. Neler yapabiliyor bu şampiyon. Bunu görelim. Şimdi şöyle bir şey yapabiliyorsunuz abi. Ben geri döndüm abi. ADC'ye bıraktım kill diyecektim. Tutuştura kaldı. Sıkıntı yok. O E süresi içinde gerçekten adamı kesip çıkartabiliyorsunuz aradan. Arkadaşlar hasar, vurduğum hasara bakar mısınız ya? Tam Caitlyn de vurdu ama yani Caitlyn'in canına bir tane fırtına biçeni var. Bu arada Draven'a geliyorum abi. Oynayın oynayın oynayın. Tamam abi çıktım. Peki. Ne yapıyorsun kardeş? İyi geri dönmüşüz bu arada. Ters bir pozisyonda kalabilirdik. Eh be kardeş. Gireceğim mi? What the Bu ne abi böyle ya? Draven inanılmaz kasmış ya. İnanılmaz kasmış. Zırh çıkmamız lazım. Zırh çıkmamız lazım bir tık. Gerçi zırhı falan da yok ediyor ya. Ne yapsak bu çocuğa? Neyse biz de hasar vuralım abi. Biz de hasar vuralım. Sıkıntı değil. İki tane ADC, ikisi de kastı bot lane'de. Caitlyn abimiz sağ olsun. İkisi de çok fazla kastı abi. İnanılmaz kastı yani.
Vur artık ha! Basmasak kesmiştik ama neyse. Risk almamak için yaptık bunu bu arada. Bir tık tanklaştık, bir tık tanklaştık. Donmuş balyoza bayağı bir şeyler yapabiliyoruz şu anda. Ölmeyelim. Flash atma bana. Caitlyn bayağı vurmaya başladı bu arada ya. Niye bu kadar vuruyor bu çocuk? Riski alacağım sanırım ya. Ezreal gelecek. Ay, Yasuo baba geldi. Tamam kardeşim ya. Tamam, kes kes. Bu arada arkadaşlar bilmeyenlere söyleyeyim. Hikayeyi bilmeyenler olabilir. Yone Yasuo'nun abisi abi. Yani izleyenler zaten çok hype şu anda. Herkes gaza gelmiş. Yone oynamaya çalışıyor. Ya o kadar zor çektim ki arkadaşlar. Şu an bu video gerçekten çok büyük emek istiyor. Bugün biraz kırgındım. Yayın açamadım. Ama bu videoyu çekmem gerektiğini düşünüyordum. Support olarak bunu görmeniz gerektiğini düşünüyordum arkadaşlar. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu kadar emeği arkadaşlar bir videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız diye düşünüyorum. Abi yukarıda Lee Sin var. Bu arada Lee Sin'i birebir atabilirim. Adem alametini açacak şu an. Ulti atmasam kaçabilirdi. Risk atmamak için attım abi ultiyi. Ultimiz çok önemli bu arada. Takım savaşlarında gerçekten çok önemli. 4 kişiyi 5 kişiyi kaldırdığımız zaman ultimize, hele bir Yasuo da varsa takımda çok fena şeyler olabiliyor. Buradan Q stackleyelim abi. Çok iyiyiz. Geri döndüm. Beni kudurtacak bu. Ben buradayım ya. Kudurtacak şimdi beni bu. Biliyorum kudurtacağını. Q gitmedi. Q'nun süresi bitti abi.
Ellerimiz kaçsın diye abi bazen böyle şeyler yapabilirsiniz. <laughs> Bu arada kazanan takım olmamadığımıza çok seviniyorum. Çünkü daha fazla hero'nun daha fazla potansiyelini görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü gidip ben şimdi 5 kişiye oynayıp herkesi tekleyebileceğimiz bir maç da çekebilirdim. Gerçekten yapabilirdim bunu. Fakat istedim ki böyle nasıl söyleyeyim, daha gerçekçi olsun. Yone ne yapabiliyor görsün herkes istiyorum. Böyle herkese hype'layıp hype'layıp sonra Yone pickleyip ya feedlemelerini istemiyorum. Gidip açıkça söyleyeyim. Ölmedim mi gerçekten ya? Bu arada kilitlediğim an salmıyorum abi, görüyorsunuz. Çünkü üzerimde buzul takviyesi var. Arkaya çek sandım, etmedi. Sol yukarıda. İçeri geçin, buraya geçin. Milyonlar gelsin. Of. Bir şey ultisi yiyeceğim ama. Ne, Draven mı Ezreal mi? Bir şey ultisi yiyeceğim abi. Lan Draven'a fake atalım. Böyle. Oy. Yukarıdan Yasuo bitiriyor oyunu. Bitirsin abi, ne yapalım yani. Ahri'miz güçlendi. Ahri'yle bir şeyler yapabiliriz. Let's go! Woohoo! Yone Baba takımla beraber oynanabilecek gerçekten güzel şampiyonlardan bir tanesi. Ben bayıldım ya. Ben gerçekten bayıldım. Bakın yani öyle mükemmel bir oyun geçirmiyor şu an Yone. Çok güzel bir oyun geçirmiyor. Fakat ona rağmen gerçekten çok beğendim abi Hero'yu. Gerçi birkaç önceki oyunlarında bayağı iyi işler yaptık da. Ah ah o video gelseydi. Aa neler neler yaptık arkadaşlar. Neler neler. Sadece bir kısmını gördünüz yani. Ne plays'ler ne plays'ler. Çok kanser bu arada bu ya. Bu skill gerçekten çok kanser yani. Skill'e hakim olan biri karşı takımı gerçekten çok sinirlendirebilir. Aa, hayır.
Takım arkadaşlarımın azizliğine uğradık. 2K paramız vardı. Statik çıktım abi. Ya da yok, hayalet dans çıkayım. Hayalet dans çıkayım. Hayalet dans şu an daha iyi olur gibi geldi bana. Ahri geliyorum baba, dayan. Ahri ölme be. Ahri'nin ölmemesi çok iyi olurdu ya. Vayne kardeşlerimiz çok pingleri var herhalde. Nereden bağlanıyorlar? Endonezya'dan mı bağlanıyorsunuz? Nereden bağlanıyorsunuz? Ha? Oyun gitti. Oyun gitti. Nereye gidiyorsun Yone? Yone kardeş. Arkadaşlar oyunumuz gitti. PB serverında çok fazla bakım oluyor biliyorsunuz. Bakım olduğu için de şu anda oyunumuz bozuldu. Yani hiç oynanmamış gibi oldu. Zaten orada rank mank veya herhangi bir sistem olmadığı için, çok fazla yoğunluk olduğu için de bakıma girdi veya işte ne bileyim fazla yoğunluktan dolayı kapattılar. Bir önceki videolarımda ama buraya koyamadığım ses sıkıntısından, grafik sıkıntısından veya işte PB ayarlarımı tam yapamadığımdan dolayı grafiklerin böyle sıkışmış pikselli bir şekilde almıştık videolarının kayıtlarını. O yüzden de o videolarda gösteremediğimi yan tarafta göstereceğim arkadaşlar şu anda. Şurada şu anda görüyorsunuz, izliyorsunuz. Hero öyle bir hero ki arkadaşlar. E'ye bastınız, hani ruh bırakıyoruz ya. Baronluyken atıyorum item'ınız bitti. E'ye bastınız, base'e bastınız. Hemen EVD'yi alıp tık diye geri dönebiliyorsunuz. Ya bu mükemmel bir özellik ve bunu sadece E skill ile yapıyoruz arkadaşlar. Bu ultimiz değil arkadaşlar. E skillimizle yapıyoruz bunu. O kadar iyi bir hero ki bunu herkes oynayacak diye düşünüyorum. Benim elimden bu geldi. Diğer videoları koyamadığım için şimdiden <laughs> özür dilerim size. O videoları da göstermek çok isterdim. İnanın çok üzüldüm o videoları koyamadığım için. Ama olsun. Yone'yi bu şekilde anlatmaya çalıştım. Yone geldikten sonra banlanmazsa support'a alacağım ilk hero'lardan olabilir. Gerçekten şu anda çok güçlü ve takıma çok büyük katkısı var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, ki beğenmeme ihtimaliniz olmaması lazım. Çok fazla emek veriyoruz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beni beğendiyseniz bana abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.